Evet arkadaşlar, bugün temkinli güzel bir maç olsun. Kerem kalede, Utku ve Ali Demir ve maç başladı.
Oğlum ben görünüyor muyum?
Utku! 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 Utku geçmeye çalışıyor. Ali Demir baskı uyguluyor. Ve
Korner
korner yok, out. Kerem. Kerem başlattı. Ali. Ali ve gol. Birinci gol. bir sıfır.
Üçte bitiyor.
Üçte bitiyor maç.
Hani beşti lan?
Ali. Ali out. Kerem. Kerem. Ve maç beşte bitecekmiş. Öyle bir şey çıktı. Utku.
Beleş yok.
Ve
Beleş var mı?
iki sıfır.
Beleş yok oğlum, iki kişiyiz. Beleş yok, beleş yok.
Kerem.
Gol işte.
Lan gol iptal.
Arkadaşlar.
Beleş yok.
<laughs> Bunlar harf işini beceremediği için böyle şey yapıyoruz işte, anladınız siz. Yani kaybeden domalır.
bir sıfırdan devam hadi. Beleş yok.
Hayır gol.
iki sıfır hocam.
Gol kanka, harbi gol.
Oo, ben de beleş bekleyeyim abi.
Merak etmeyin.
Ali.
Ah.
Ali out. Out. Pardon, out mu? Bakalım. Evet, out.
Kale düzgün başla.
Kerem'in şahsi başlayış.
Çıkıyorum arkada.
Utku.
Ya hocam.
Utku. Ali. Ali top sürüyor. Ali bir çalım denemeye çalıştı, olmadı. Ali. Ve
Yeah!
maç bitti mi? Bitmemiş. Bitmemiş.
Serbest.
Maç devam ediyor. Maç. Utku.
Utku.
Kameraman çıksana.
Çıktım. Bize laf ediyorlar şurada. Onlar için. Ta nereden nereye geldik.
Oha.
Ve durum üç bir. Kerem.
Düzgün at.
Kale.
Ya.
Kerem.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Utku. Utku'nun koşuş. Sane.
Devam. Perde çekme.
Utku. Ve kaleci Kerem. Ali.
Hocam el.
Neli?
El.
El mi?
El.
Bakılıyor.
El.
Bakılıyor.
Kapalı.
Vallahi el böyle geldi.
Bakılıyor.
Ya kapalı böyle.
Böyle geldi, böyle geldi, böyle
Bakılıyor.
Bakılsana.
geldi, böyle geldi.
Böyle.
De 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 de.
El el. Ne oldu? Miraç ne oldu? El vallahi el.
El oldu galiba.
El mi?
Bakılıyor.
Tamam o böyle lan.
El el vallahi el, yemin ediyorum el ya.
Ya ağlama.
Taş kağıt makas olayı böyle çözer.
Böyle geldi. Üçte biter.
Taş kağıt makas.
Üçte biter beyler.
Acı ben yenileceğim bunu da.
Hadi. Sonradan yap bunu. Kalk bekle, iki bir.
Lan ne iki biri?
Oğlum iki bir lan.
Üç. Üç üç oldun.
Değil mi lan? iki bir, iki bir.
Lan üç oldun.
iki bir. iki iki kanka, iki iki harbi iki iki.
Kameraya bakalım, bakabilir miyiz?
Tamam iki iki.
Lan ne iki ikisi?
<laughs> Geri alamıyoruz. iki iki.
Ya bana ne?
iki iki. Ve gel.
İki iki kanka harbi iki iki.
Oğlum.
Üç, ya atma, üç birde iki iki oldu ya.
Ya. Ya. Ya.
Ağlıyorsunuz.
Bir ense atacaksın şuraya var ya.
Gel.
Of oynamıyorum hadi ya.
Hadi. <laughs> Sen öyle ya ben.
Ağlıyorsun ama.
Elim böyleyse buraya gelirse bu.
Ver. Ya kurtaracağım zaten, merak etme ya.
Oğlum.
Oğlum orta sahada zaten atacağım mı sanki ya?
Ya kanka üç bir yendi.
Ya ilerleme, ver ver.
Tamam. Tekte biter, tekte biter.
Tamam gel.
Tekte biter. Ya oo, şimdi yenecek. Al.
Ah.
Al. Ya.
Bana ne?
Buraya geldi eli böyle.
Tutacağım zaten.
Tamam.
Bu böyle buraya geldi. El bu. Kameraman, kameraman.
Böyleydi, böyle kapalı.
Kameraman böyle.
Ali pis burun.
Kameraman böyle oldu.
Gol.
El.
Ananı.
Ali pis burun. Olmadı.
Ali arada bana sövdü.
Sövme molası.
<laughs> Dedikodu molası boş ders.
Hocam çekilin.
Ve dört bir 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 bir.
Hayır bana ne gol?
Beleş.
Ya yürü git, dört bir.
Beleş lan.
dört bir.
Ben atamadım bu.
Bana ne oğlum, dört bir.
Hayır. Be be beleş.
Oğlum hayır.
üç bir arkadaşlar.
dört bir.
Tamam tamam. Hadi. Hakkım yeniyor.
Oo, ye, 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 ye. Yerinde, yerinde dur. O seni bulur ya. Yerinde dur.
Ahlaksızca kelimeler ama.
Neler ya.
dört iki.
dört iki oldu.
Kale ne yap? Ya.
Kalemizin şempanze direkt.
Kale.
yirmi iki.
üç iki de neyse. Kale seni. <laughs>
Kerem
Ya oğlum.
alamadı. Ali.
Haksızlık yapılıyor bana.
Ali. Kerem.
Kale tutamayacağım.
Biraz oyuna dalmışım. Ben de konuşmuyorum peki.
Hadi lan.
Kale hiç güven vermiyor.
Ali. Ali ve beş bir.
Burayı çek.
Burayı çek. Burayı çek. Ha, yaptığım hak
Yeah!
Çek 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 çek.
yapılan haksızlıkları da çekin.
Yeah!
Var da.
dört iki aslında biliyor musunuz değil mi?
Ve maç bitti.